Vay be, bakalım burada ne var? Yüz katman yemek var. Bir renkte olacaklar ve kızlar havalı bir on veya yüz tane yemek alacak. Hadi bakalım ne alacaklar? Jane'le başlayalım. Onda tam yüz şişe Sprite var. Ben çok mutluyum. Tadına bakalım. Çok havalı. Bende ise sadece on tane. Bende ise bir tane. Aa, onu kırdım. Ne yapacağım şimdi? Onu açamayacağım. Bu imkansız. Hadi. Alice, ayakkabıyla dene. Oo, bu harika bir fikir Judy. Hadi delelim şişeyi. Vay be, kola her yere dökülecek şimdi. Hemen denemeliyim. Hmm, her zamanki gibi çok lezzetli. Judy, sen ne yapıyorsun? Ben de tüm Fanta şişelerini tek büyük bir bardağa boşaltmaya karar verdim. Böylesi daha rahat olur. Hadi boşaltalım. Harika görünüyor. İşte böyle. Şimdi ise kocaman uzun pipeti çıkaracağım. Böyle iki tanesini koyalım. Portakalla süsleyelim ve tadına bakalım. Hmm, bu çok lezzetli. Harika. Vay be. Judy çok çabuk içtin. Bu çok güzel. Aa, pardon. Jane, ne yapıyorsun? Sprite'imi içiyorum. İşte bitti. Bu çok lezzetliydi. Hazır. Bir iki tane daha. Çok ferahlatıcı. Jane, bize şişeleri atmaya devam edersen hepimiz mor içinde olacağız. Morluklar her yerde, kes şunu. Bizi ezecek şimdi. Lütfen yeter. Ah, sanırım her şeyi bitirdi. Ah, biraz daha istiyorum. Ah, karnım ağrıyor. Hayır. Ah, uçuyoruz. Ah, ben çok rahatladım. Burada neler oldu? O benim suçum. Vay be, Alice'de yüz katman kocaman bir pasta var. Çok havalı. Judy'de sadece on katlı pasta. Jane'de ise bir katman var. Ne düşündü Alice? Vay canına, pastanın üzerine krema döküyor. Bu kadar az mı sana? Ne yapıyorsun? Tabii ki daha fazla kremaya ihtiyacım var. Çok lezzetli görünüyor. Vay be, tamamen kaplamış kremayla. Aman tanrım, Alice hepsini tek başına mı yiyeceksin? Tabii ki. Şimdi de sadece pasta süsüyle onu süsleyeceğim. Rengarenk olacak. Çok havalı, süper. Daha da güzel olacak. Vay be Alice, pastan harika görünüyor. Çok lezzetli olduğuna eminiz. Ama şimdi tüm masa pasta süsü içinde. Siz ne düşünüyorsunuz kızlar?
Aa, ben Skittles'ı alacağım. Pastanın üzerine serpiyoruz. Bu kadar yeterli olmalı. Şimdi ise tadına bakabiliriz. Harika görünüyor. Vay canına. Bu çok lezzetli. Judy, sen ne düşünüyorsun? Ben de kek parçalarını bala batıracağım. İşte böyle. Tadına bakalım. Hmm, çok lezzetli. Ama arılar geliyor, anlamıyorum. Hey, baksana, orada bir sürü arı var. Ne yapacağız? Aa, bir arı bulutu var kızlar. Oradan uzaklaşın. Onlara pasta verebilirsiniz. Sanırım işe yaradı. Güle güle. Ne yapıyor Alice? Tadına bakıyorum. Çok lezzetli, çok güzel kızlar. Her yerden ısırabilirim. Her şey çok lezzetli, nefis. Aa, olamaz, bir sorun var. Gidiyor pastam. Dikkat edin. Vay canına kızlar, iyi misiniz? Aynen öyle Alice. İnan bana çok mutlular. O benim de ama. Vay canına, bu bir dağ dolusu acı biber. Ateş gibi kabus. Jane'de on tane var. Judy'de ise sarı biber. Ve bu arada o da acı. Ve kim başlayacak? Alice denemek istiyor. Ah, ben deneyeceğim ama korkuyorum. Aa, korkmuyorum, acı değilmiş. Aa, hayır, yanılmışım. Aa, şimdi benim sıram. Korkuyorum. Ah, ne kadar iğrenç. Ve çok acı, ağzım yanıyor. Kendimi tutamıyorum. Oh, Jane. Bunu nasıl yapıyorsun? Benim bir sırrım var. Şimdi daha fazla acı biber yiyeceğim ve üzerinden krema yiyeceğim. Oh, o zaman ağzım yanmıyor. Gerçekten işe yaradı. Aa, hayır. Ateş çok güçlüydü Jane. Hayır. Onu kaybettik. Alice'te ne var? Yüz tane biberi vardı. Onlara bir smoothie yapacağım. Belki de işe yarar. Blenderle karıştıralım. İşte böyle. Daha fazla süt alayım. Pekala, başlayalım. Bana bol şans dileyin. Süt ve acı biberli smoothie'yi aynı anda içeceğim. Alice nasılsın? Her şey yolunda gibi. İşe yaradı. Oh hayır, mucize olmadı. Alice gidiyor. Aa, yardım edin.
Vay canına. Bu çok havalı bir şey. Judy'de yüz tane nuts var. Harika. Ama Alice'de on tane Kit Kat ve Jane'de bir tane Snickers. Sadece bir tanecik.
Hmm.
Aa, bir fikrim var. Ben Snickers'ı parçalara ayıracağım. Sonra ise hepsini bir tabağa koyacağım. Üzerine çilek, ahududu ve böğürtlenleri de ekliyorum. Çikolatalı sos ve nefis bir salata oldu. Çok lezzetli. Alice ne yapıyor? Alice de on tane çikolatayı birden yemeye çalışıyor. Bunun iyi bir fikir olduğundan emin değiliz. Ah, yapamayacağımı mı düşünüyorsunuz? Tamam, tek tek yiyeceğim. Hmm, leziz. Alice, tuhaf davranıyorsun. Tamam, çikolatalarımı deneyeceğim. Hepsini ambalajlardan çıkardım. Mükemmel. Çok güzeller. Hadi deneyelim. Hmm, nefis. Biz de istiyoruz. Bayıldım. Kızlar, ne planlıyorsunuz? Judy'nin tüm çikolatalarını almaya mı karar verdiniz? Bu zararsız bir şaka olacak. Aa, baksana kafanda bir şey var. Kocaman örümcek. Cidden mi? Kafamın üzerinde mi? Çıkarın onu. Ne kadar da kurnazsınız kızlar. Alice'in ne kadar tatlı bir çileği var. Judy'nin ise kocaman bir limon daha. Korkunç. Jane'de brokoli var. İğrenç. Kızlar, şanslısınız. Aynen öyle. Hadi deneyelim. Hayır, bu çok ekşi, çok kötü. Alice'de ise çilek var. Lütfen bana ver. Ne? Böyle bir şey olmaz. Böyle yürümez. Bu benim çileğimdi. Şimdi görürsünüz. Her biriniz son kırıntısına kadar yemeği bitirecek. Tembellik etmeyin. Yiyin. Daha iyi çiğneyin. Hayır. Çok ekşi. Aynen öyle. Ay, yüzüme neler soluyor. Kusacağım şimdi. Hiç kimse görmeyene kadar lollipopumu yiyeceğim. Böylesi çok daha iyi. Ne yapıyorsun? Bana da ver lütfen. Hey, ne yapıyorsunuz? Sizi izliyorum. Kurallara aykırı. Ben lollipopu yiyeceğim. Siz ise kendi yemeğinizi. Hadi çabuk yiyin. Hı, güzelmiş. Plan harikaydı. Videoyu sevdiyseniz kanalımıza abone olmayı ve beğenmek tuşuna basmayı unutmayın. Yakında görüşürüz ve güle güle.